Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir atama hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı tarafından yeni 341 sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Herkese hayırlı uğurlu olsun sevgili arkadaşlarım. Tabi bu gibi alımlar bizleri mutlu ediyor. 2020 KPSS'ye girmiş olan arkadaşlarım yüksek puanlarıyla heba olmadan bu tür alımlara başvuru yapacağından ötürü bizler mutlu oluyoruz. İnşallah en kısa sürede bu sayının biraz daha artmasıyla beraber yeni atamalar da gelmiş olur diye umut ediyorum. Tabi 2022 yılı puanı 2020 yılından daha değerli olacaktır. Daha çok atama olacaktır. Daha çok ilan gelmiş olacaktır. Bunun en baştaki sebebi çift yıllı bir puan olması ve bir sonraki sebebi ise seçim öncesi olduğundan ötürü yüksek ihtimalle rekor atamalar gerçekleşmiş olacaktır. Bakanlıklarda, belediye alımlarında, merkezi atamalarda, üniversite alımlarında oldukça sayı yüksek tutulmuş olacaktır. Ben elimden geldiğince tüm ilanları kontrol ederek sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamalardan ve ilanlardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz sevgili dostlarım. Evet, sözleşmeli personel alımı ilanı, yani sizler devlet memuru olarak atanmış oluyorsunuz. Toplamda 341 atama olacaktır. Bunun 171'i destek personeli, 59'u koruma ve güvenlik görevlisi, 9'u teknisyen, 102'si büro memuru olarak toplamda 341 kişi atanmış olacaktır. Bunun diğer en güzel tarafı herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın direkt olarak atanmış olacaksınız. Bu en güzel tarafı, bilginiz olsun. Bunun haricinde şahsen başvuru gibi bir şey yok. E-Devlet üzerinden başvurunuzu yapmış olacaksınız. Günü geldiğinde başvuru nasıl yapılırla ilgili önemli kısmına değinmiş olacağız bilginize. Başvuru genel şartları hakkında bilgi verelim şimdi. Sizlerin 657 sayılı devlet memuru kanununa uygun nitelikte olmanız lazım. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik, yaşlılık veya malüllük aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Veya arşiv araştırması olumlu sonuçlanacak. Görevini devamlı yapmaya engel sağlık sorunu bulunmayacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi özel şartları hakkında tek tek bilgi vermiş olayım sizlere. Büro memurluğunda 51 kişilik alana ön lisans mezunu başvurusunu yapabilir. Toplamda 51 kişi Ankara'ya atanmış olacak. Aranan niteliklerde ise en az 60 puan sahip olmanız gerekiyor. Veya bunun dışında bilişim sistemleri teknolojileri, bilgisayar operatörlüğü teknikerliği, bilgisayar programcılığı, bilgisayar teknolojisi gibi dallardan mezun olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Bunun haricinde diğer büro memurluğunda ise toplamda 51 kişilik kontenjana yine Ankara'ya atanmak üzere. Bunun için 2020 yılı KPSS P93'ten en az 60 puan sahip olmanız gerekiyor. Pekala kimler başvurusunu yapabilir? Sosyal güvenlik ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir.
Sekreter alımı olacaktır destek personeli düzeyinde. 2 kişi alınacak ön lisans düzeyinde Adana'ya. Bunun için de yine büro yönetimi gibi dallardan mezun olmanız lazım. En az 60 puan sahip olmanız gerekiyor. Destek personelinin dağıtıcı alımı olacaktır. Yine ön lisans mezunlarından büro yönetimi gibi dallardan mezun olmanız lazım. Diğer bir alanda ise koruma güvenlik görevlisi alımı olacaktır. 30 kişi ön lisans mezunu olmakla beraber Balıkesir, Bursa, Çanakkale gibi illere atanmış olacaksınız. Ve P93'ten en az 60 puan sahip olmanız lazım. Özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik gibi mezunu iseniz sizler başvurunuzu yapabileceksiniz. Bunun haricinde destek personeli temizlik alımı olacaktır. 118 kişi. Herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilecektir. Görmüş olduğunuz illere atama yapılmış olacaktır. Bilginiz olsun. Bunun haricinde destek personeli şoför alımı olacaktır. 19 kişi. Yine herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. B sınıfı sürücü belgesi istiyor ve görmüş olduğunuz illere atama yapılmış olacaktır. Bunun haricinde yine destek personeli alımları mevcuttur. 15 kişilik alımla lise mezunları düzeyinde Afyon, Gümüşhane, Hatay, İstanbul, Kırklareli, Kocaeli, Ordu, Trabzon, Van, Bartın, Samsun illerine atılmak üzere sizlerin yiyecek içecek hizmetleri gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Aşçı yardımcısına ise 7 kişilik alımla lise mezunları içerisinde yine görmüş olduğunuz alanlardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Diğer destek personeli basit bakımında ise tesisat teknolojisi gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Bulaşıkçı alımına herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. Koruma ve güvenlik görevlisinde 29 kişilik alımla görmüş olduğunuz illere yine sizler herhangi bir lise mezunu olmakla beraber başvurunuzu yapabileceksiniz. Bilginiz olsun. Elektrik elektronik alımları olacaktır. 8 kişilik alımla yine görmüş olduğunuz alanlardan mezunsanız başvurunuzu yapabileceksiniz. Diğer son alımda ise makine alımı olacaktır. Lise düzeyinde sizlerin mezun olması gerekiyor. Başvuru işlemleri 30 Eylül'de başlayacak. 7 Ekim tarihinde sona ermiş olacaktır. E-Devlet üzerinden SGK kurum dışı sınav uygulaması üzerinden elektronik ortamda yapmış olacaksınız. Şahsen kargo veya postayla yapılan müracaatlar kabul edilmeyecektir. Günü geldiğinde E-Devlet üzerinden başvuru nasıl yapılır ilgili önemli kısma değinmiş olacağız arkadaşlar. Bunun haricinde adaylar en fazla 5 tercih yapabilecek olup ve ilan edilen farklı pozisyonlara başvurunuzu yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Başvuruların değerlendirilmesi ise demiş olduğumuz gibi herhangi bir şekilde yazılı veya sözlü sınav olmadan direkt olarak atanmış olacaksınız. Bilginiz olsun. En başta verilmiş olan bilgidir bu. Yazılı veya sözlü sınav yapılmayacaktır. Bilginiz olsun tekrardan. Evet, lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atamalardan, ilanlardan, süreçlerden, yapacağımız çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz. İnşallah en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.